İnsan çocuğum kaçırıldı diye ortalığı ayağa kaldırmadan önce karısı nerede diye bir bakmaz mı avukat bey?
Biz bir süredir bir takım sorunlar yaşıyorduk da o da arkadaşında kalıyordu. Öyle.
Komiserim, ben Sinan Kursan. Yiğit Kılıç'ın avukatıyım. Müvekkilim hakkında bir suçlama mı var?
Şimdilik bir şey yok. Sadece bilgisine başvuruyoruz.
Komiserim meşgulsünüz galiba. Ben sonra uğrarım, tamam.
Oo Ömer Ziya Bey, hayırdır? Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Ya pek hayır değil. Neyse sonra konuşuruz.
Ben birazdan rahatlayacağım, beklerim.
Hocam?
Emir? Ne güzel bir tesadüf.
Komiserim, üniversiteden hocam olur. 2 dakika müsaade eder misiniz?
Tamam tamam.
Hay Allah. Emir nedir ya? Bir sıkıntı yok inşallah.
Bizim biraderle bir takım problemlerimiz vardı hocam. Yani ailevi bir şey. Anlatırım bir ara. Siz?
İyidir. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa...
Yok hocam. Sayenizde hallederiz. Sağ olun.
Ne yapıyorsun? Bir yerde çalışıyor musun? Seni kapmışlardır, benimki de sorma ya. <laughs>
Şu an çalışmıyorum hocam. Yani <laughs> onu da bir ara anlatırım. Uzun hikaye.
Aa, bu kartı al mutlaka. İlk müsait olduğun zaman ofise mutlaka uğra, tamam mı?
Tamam hocam, tabii ki.
En kısa zamanda mutlaka.
Geleceğim, söz.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.